Sevgili çocuklar, noktalama işaretleri konusunun üçüncü etkinliğindeyiz. Doğru ifadelerin balonuna D, yanlış ifadelerin balonuna Y yazalım demişiz. Bize burada dört tane ifade verilmiş, dört tane bilgi verilmiş. Bunlardan doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Özel adlara gelen ekleri kesme işaretiyle ayırırız demişiz. Evet, doğru. Biz özel adlara getirilen ekleri neyle ayırıyorduk? Kesme işaretiyle ayırıyorduk. Kesme işaretini bu amaçla kullanıyorduk. Dolayısıyla bu, bu ifade doğrudur ve balonuna D yazıyoruz. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna nokta koyarız demişiz. Biz soru anlamı taşıyan cümlelerin sonunda ne kullanıyorduk? Soru işareti kullanıyorduk, öyle değil mi? Soru işareti koyarız. Nokta değil. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti koyarız. Bu ifademiz yanlış. Biz doğrusunu yazdık. İfade yanlış olduğu için balonuna Y yazıyoruz. Cümlelerin sonunda virgül kullanırız demişiz. Biz virgülü hiçbir zaman cümle sonunda kullanmadık. Cümle sonunda kullandıklarımız nokta, soru işareti ve ünlemdi. Bu üç noktalama işareti de bize cümlenin bittiğini gösteriyordu. Virgülü biz cümlenin ortalarında kullandık her zaman ve eş görevli kelimeleri ayırmak için kullandık. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. Ünlemi, soru işaretini ve noktayı cümlelerin sonunda kullanırız. Evet, burada tekrar anlatmıştık. Ünlem işaretini, soru işaretini ve noktayı cümlelerin sonunda kullanıyoruz. O halde ifademiz doğru olduğu için balonuna D yazdık. Ne yaptık? İfadelerimizi okuduk ve doğru yanlış tespitini yaptıktan sonra etkinliğimizi bitirdik.